Merhabalar değerli dostlar. Bir haftalık piyasa analiziyle daha karşınızdayım. Geçtiğimiz hafta yurt içi tarafında hem küresel hem bölgesel anlamda yansımaları olacak ezber bozan siyasi gelişmeler var. Bu siyasi gelişmelerin piyasaya olumlu ya da olumsuz nasıl yansıyabileceğine değineceğiz şimdi yayında. Yurt dışı tarafında da genel olarak Trump tekrardan efendime söyleyeyim tarife politikasına geri döndü. Japonya'ya %25, hafta sonu gene Avrupa Birliği ve Meksika'ya %30 tarife açıkladı. Bunu da tabii ki artık piyasa bir müzakere aracı olarak kullandığının farkında, politik birer enstrüman olduğunun farkında. Eskisi kadar sert tepki vermiyor diyebiliriz. İlk çıktığında cuma günleri hatırlayın, piyasayı tarif edince robotlar otomatik satışa geçiyordu. Biraz daha bu risk tolere edildi ama bu hafta Amerika tarafında da enflasyon verisi gelecek. Bunun yansımalarına, olası sonuçlarına değineceğiz şimdi. 2-3 haftadır yayınlarda Borsa İstanbul'la genel olarak ilgili olarak pozitif bir beklenti içerisindeyiz. Pozitif raporlar veriyoruz. Borsa İstanbul'da şu anda siyasi risklere rağmen olumlu görünüm devam ediyor. Bankacılık endeksi, efendime söyleyeyim GYO'ları zaten söylüyoruz. Bu hafta sanayi üretim verileri geldi. O da beklenti üstü geldi. Dolayısıyla buradaki tablo özellikle bizim yayınlarda olumsuz raporlarımız olduğu dönemde, olumsuz görüşlerimiz olduğu dönemde Borsa İstanbul'da sanayi endeksine dikkat çektiğimizi biliyor takipçilerimiz. 12.000'in altında kalıcılık durumunda Borsa İstanbul'da ciddi satışa sebebiyet verebilir demiştik. 12.000'in altında biraz kaldı ve sonra tekrardan 12.000 üstüne geri attılar. Bunu da bir ayı tuzağı diyebiliriz teknik anlamda. Dolayısıyla gelen veriler bizi Borsa İstanbul'daki pozitif görünümün korunacağına dair beklentilerimizi doğruluyor. Bu da beklentilerimiz devam ediyor. Borsa İstanbul'da artık düşüşlerin alım fırsatı olduğu gibi böyle bir tablo ortaya çıkmaya başladı. En azından şu anda öngörülebilir gelecekteki durum bu. Elbette ki son siyasi gelişmelerin özellikle büyük kurumların vereceği tepkiler önemli. JP Morgan tabii bu siyasi gelişmelerden ziyade küresel gelişmelere bağlı olarak son dönemde gelişmekte olan ülkelerin tahvillerine alımlarını arttırma yönünde raporları var. Amerikan siyasetindeki belirsizlik, Amerika'nın özellikle bu Trump'ın çıkardığı vergi tasarısı, efendime söyleyeyim tarife politikası yarattığı belirsizlikler de biraz Amerikan varlıklarına yönelik satışı hala da tetiklediği için hem dolar hem tahviller anlamında buradaki ilgi alanını diğer ülkelere kaydırmaya karar vermişti JP Morgan genel olarak. Biz de bundan şu anda olumlu etkileniyoruz. Devlet içi borçlanma senetlerine baktığımızda bir şey var, olumlu tablo var orada. Gene JP Morgan'ın gelişmekte olan ülke tahvil sepetine baktığımızda da gene bir olumlu tablo görüyoruz.
Dolayısıyla genel olarak şu anda reel ekonomi her ne kadar sıkıntı içerisinde olsa da krediler, vergiler anlamında ciddi sıkıntılar var. Borsa İstanbul tarafında biraz daha pozitif bir görünüm var. Genel olarak durum bu. Sanayi üretimi de işte bu hafta dediğim gibi güzel geldi. Yukarı yönlü tablomuzu burada yukarı yönlü beklentilerimizi devam ettiriyoruz. Amerika tarafında ise Bitcoin'i uzun zamandır biliyorsunuz biz pozitif anlamda takip ediyoruz. 19.000 dolardan almayana da ne diyeyim falan gibi böyle bir tweetim vardı. Bunu hatırlattım, 119.000 dolar oldu çünkü. Ama bu şu demek değil. Bir Bitcoin almak zorunda değilsiniz. Yani bir işte Bitcoin 19.000 dolardan 119.000 dolara gitmiş olması şöyle, yani küçük yatırımcı açısından bu rakam çok yüksek gelebilir. Elinizdeki 10 dolarla, hatta 5 dolarla, 1 dolarla bile Bitcoin almayı şansınız var. Yani öyle bir ne derler, imkanınız var. Yani şu anda hala hazırda Bitcoin'in yukarı yönlü olduğunu düşünüyorum ben. Yukarı yönlü işte sene başında verdiğimiz hedeflere doğru çıkacağımızı o görüşümü koruyorum. Zaten bizi takip edenler sene başında 75 bin dolara inebileceğini ve oradan da yukarı yönlü 175 bin dolar, 200 bin dolar civarına gidebileceğini ifade etmiştik. 2024 sonunda bu görüşümüzü koruyoruz. Amerikan borsaları da genel olarak pozitif tablo devam ediyor. Ancak düzeltmesiz geldik. Çok hızlı, çok sert bir hareket oldu. Bu hafta Salı günü ABD enflasyon verisi var. Genel olarak beklentilere baktığımızda yüksek bir veri geleceği düşünülüyor. Bu da Trump tarifelerini, Powell şu anda Trump tarifelerini suçluyor. Yani genel olarak Fed'de faiz indirmek istemeyen üyeler diyor ki Trump'ın tarifeleri belirsizlik yaratıyor. Bu enflasyonu yukarı yönlü arttıracağını düşünüyoruz. Bundan dolayı da biz faiz indirmek istemiyoruz diyorlar. Evet, 15 Temmuz Salı günü Amerika tarafında enflasyon verisi gelecek. Çekirdek enflasyon %3 gelebilir gibi gözüküyor yıllık bazda. Aylık bazda da yüksek gelecek gibi. Buradaki eğer gerçekten yüksek bir veri gelirse faizlerde olası bir sıçrama piyasada, bir borsalarda, kriptoda biraz daha dikkatli olunması gereken bir tablo yaratabilir. Kısa da bir düzeltme ihtimalimiz oluşabilir. Ama onun haricinde hali hazırda düşüşlerin alım fırsatı olduğu bir piyasadayız diye düşünüyoruz hala. İşte Nvidia 86 dolar dipte, yayınlarda hep işliyorduk. Şu anda 164 dolara gelmiş durumda. Neredeyse %100 getirisi var. Ve hali hazırda da hala yukarı yönlü olduğumuzu ben düşünüyorum. Aksini görene kadar değerli dostlarım.
Dolar endeksi dönmeye çalışıyor. Euro pound iyi gitti. Son aylarda %25'e yakın bir getirisi oldu. Şimdi dolar endeksindeki dönüşe bakacağız. Yani burası tabii ki şu andaki bulunduğu yer önemli bir destek noktası. Yıllardır çalışmış. Ama Trump yönetiminin, yani açıkçası Euro ve Pound'un bu duruma kadar gelmesine böyle olanak sağlayacak bir gelişme yoktu. Yani tamamıyla doların DX'nin değer kaybı Amerikan yönetiminin ihracat mallarını olan talebin arttırılması için aldığı bir karar. Bunu biz haftalık raporlarımızda göndermiştik, böyle bir duyum aldığımızı falan. Ve o rapor doğrultusunda da gerçekten DX'ye bir değer kaybı oldu. Şimdi buralardan dönebilecek mi? Yani bir tepki olacak kısada ama bunun bir dönüş yaratacak mı? Bunu izleyeceğiz hep beraber. Kısada dolar endeksinde yukarı yönlü bir tepkime bekliyoruz. Evet, bunun haricinde de bu hafta bizim yayınlarda özellikle gümüş tarafını biz pozitif takip ettiğimizi biliyoruz. Biliyorsunuz, takip edenler iyi biliyor. Burada 40 doların üstüne artık bir hareket olacağını ben düşünüyorum gümüş tarafında. Tabii tarihi burada direnç 49 dolar. Yani şu an için orası için erken. Ama opsiyon piyasasına baktığımızda da özellikle bu hafta bizim analiz grubunda kurumsalların alımları ile ilgili bir haber vardı. Onu paylaşmıştım. Opsiyon tarafına baktığımızda da 40 dolar üstü fiyatlamalar var. Dolayısıyla burada kısada 40 doların üstü artık 42 dolar civarına ilk etapta bir hareket ve devamının gelmesi. Yani özellikle burada ana direnç olan önümüzdeki haftalarda 49 dolar. Burası geçilirse gümüşte gerçekten güzel bir hareket olabilir. Ons altında olduğu gibi. Bunu takip edeceğiz. Ons altında güzel salmıyor. Gram altın hala yukarı yönlü gözüküyor. Ons altın açıkçası benim aşağı yönlü bir beklentim vardı ama şu anda tablo henüz kararsız. 3500 doların üzerinde kalıcı olursa da yeni bir yukarı dalga başlama ihtimali burada var. Tabii ki burada az önce de söylediğim gibi asıl şey Big Beautiful Bill dediği Trump'ın bu meşhur vergi tasarısıyla, vergi yasasıyla alakalı oluşacak cari açığın artması ve bunun da işte enflasyonu arttırabileceği endişesi. Aslında break-even dediğimiz böyle 5 yıllık 5 yıllık falan böyle uzun vadeli swaplara falan baktığımızda oradaki şu anda bir çok böyle büyük bir enflasyon beklentisi olduğunu söyleyemem. Ama belli ki piyasa Trump'ı sıkıştırmak isteyecek. İşte aldığı bu kararların efendime söyleyeyim özellikle bütçede ciddi açıklar yaratabileceğini bu bir şekilde piyasa kendisine ifade edecek. Piyasa açıkçası GDP bölü, yani gayri safi yurt içi hasıla bölü borç oranı giderek artan bir ülke olan Amerika'dan daha yüksek faiz bekliyor. Burada belki de Powell bundan dolayı higher for longer diyor. Evet, genel olarak tablo bu. Riskli piyasalarda olumlu görüşümüz devam ediyor. Gümüşteki olumlu görüşümüz devam ediyor. Amerikan enflasyon verisini dikkatli bir şekilde takip ediyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Allah'a ısmarladık.